Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, Görmemiş Sayıyorum'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanalın en sevilen içeriklerinden biri olan Görmemiş Sayıyorum'un yepyeni bir bölümü arkadaşlar da artık hangi birini görmemiş sayacağız? Biliyorsunuz gün geçtikçe sosyal medyada garip paylaşımlar artıyor. Serinin ilk bölümlerde yeni gelinlere yoğunlaşmıştık ama artık herkese yoğunlaşıyoruz. Yani yarın bir gün bu seride ben de olabilirim, siz de olabilirsiniz. O yüzden daha fazla istiyorsanız görmemiş sayıyorum şeylik yapın. Kendi işinde patrona çalışıyor.
Sana ne lan, sanki ziyaretime geleceğinde mi çalışıyor? Sana ne ki, sen mi iş vereceğinde çalıştı?
Şey mi? Tam böyle yazı fontları falan zaten Facebook yazı fontları falan 2013'e götürdü bizi. Bu 2-3 videodur da 2013'e falan gidiyoruz, anlamadık.
Sana ne amık, ne yapacaksın? Hayat boş, eğlence hoşta okudu. Sana ne oğlum, her şey bir amıkta okudu.
Abi bunlar da kafayı. Evet, muhtemelen bizim CV. Şalgamla baklava mı? Bu serimizin olmazsa olmazı maymun emojisi arkadaşlar. Maymun ve gülme emojileri. Yalnız buradan bakınca güzel gözüküyor ya. Şalgamlıysa bir düşünülür ama. Yani ben bir ara çikolatayla ayran yemiştim. Güzel olmuştu. Şalgamla daha baklava olabilir bence. 13 yaşında Lana Del Rey, 13 yaşında ben. <laughs>
Ya siz şimdi yani kendinizi Lana Del mi kıyaslıyorsunuz abi?
Lana Del Rey dinleyen erkek.
Reisim bana Ayfer almış. Ayfer ne oluyor hocam? İsmi Ayfer olanlar şu anda videoya dislike atıyor. Yani şey demeye çalışmış. Airfry. Biri B12'sini Kızılay durağında unutmuş. <laughs> Bir faydası olmuyor demek, onu kanıtladım. Köri soslu pantolon mu? Patatesin yanında iyi gider. Seda Sayan, sizi kokulu kokulu öpüyorum Seda Limon. Bu kolonyadan derhal istiyorum. Seda Sayan'a face up yapmışlar ama. Çetin. Evet, Çetin Bey'e rezerve edin. Şimdi videoya sarı dolar yiyeceğiz ya. Biz sarı dolar yemek istemiyoruz bu videoda. Tuzsuz, yağsız, şekersiz bir şey istiyorum. Peçete vereyim.
İstifa edip eve geldim. BB 42 derece hayatta çalışmam.
Gerçekten haklı bir sebep kardeşim. BB. Çok kahveler içersin ama bacını içtiğin ice latte bir başkadır. Aynen, gül emojisi falan eklersiniz bacınızla kahve içerseniz. Bu ne oğlum? Oğlum bunlar ice latte'yi şeyi zannetmiş herhalde. Soğuk çayla karıştırmış. Bana bilmediğin bir şey söyle. Bugün amcamın kızı 30 halama tokat attı. Biz de artık erkekler gibi çiş yapabileceğiz. Ne? Abi ben bunu görmemiş sayarım işte ya. İşte bu seriyi bu yüzden seviyorsunuz değil mi? Böyle saçma sapan şeyler görüyoruz, sonra gülüyorsunuz siz orada. Bu ne? Sinema koltuklarını seçiyor adam. En arkadan aldı. What the fuck?
O çocukla görüşme dediğim halde görüşmeye devam ediyorsun. Bir de ben sana yazıyorum. 5 dakikada bir, 10 dakikada bir, 1 saatte bir. Hiç verme paşam. Az beni dinle, bir şey anlatıyorum sana. Beni dinle, bana bak. Bir şey anlatıyorum. İlayda. Hani bu umursamaz. Ya sizin var ya, sizin Allah belanızı versin.
İzlerken sinir krizi geçirdim. Social media is fake. Evet, zaten öyle. Sosyal medyada her gördüğünüz şeylere inanmayın arkadaşlar. Mesela bana bile inanmayın. Belki ben de yapay zekayımdır. Aynen.
Gerçekten çok yoruldum.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon. Seni yalancı, uyuyakalıyordun.
Evet ama...
Oh, sevgilime 2 dakika geç cevap vermişimdir.
En sevdiğimiz ses kayıtları dinlemek. Ne oluyor be?
Kiminle konuşuyorsan kapat. Ben arıyorum.
Ya bağırma lan! Birader telefonu açma, direkt engelle tuşuna bas ve bir de arkana bakma. Bu hayatta neden arkanıza bakıyorsunuz ki? Dün dündür, bugün bugündür.
Ferman dinlemiyorum. Gönül ferman dinlemiyor. <laughs> Delirttiniz mi IQ? Abi bu ne ya? Affet baba. Kızın sarı kafalı Rizeli bir GS'liye vuruldu. Barış Alper'le eşofman yaptırmışlar ve bunu utanmadan TikTok'a atmışlar.
Bir erkekten telefon numarasını nasıl alabilirim?
0534. Erkekler biraz tok olun tok. I love bitches adlı tişört. Yani İrem Derici teyze. Bak teyze diyorum artık 37 yaşına gelmiş. 37 yaşındaki İrem Derici'den tartışma yaratan sözler. Kendimden yaşça genç olan erkeklerden hoşlanıyorum. Geçenlerde 2003 doğumlu birine yürüyordum. Abi 2003'lüsün bak, benden bir yaş küçüksün. Ne işin var 37 yaşındaki kadınla ya? Bul bir tane senin yaşlarda 20'li 20'li birileri. Bu erkeklerde de var ya akıl namına bir şey. Yani bu benim yorumum arkadaşlar. Bence öyle yapın, pişman olmazsınız. Hatta bir ara gelip teşekkür edersiniz.
Beni her yerde göreceksin.
Dövme ne peki? Bu dövmeler ne yani? Yani şu an mesela benim gözüm kör oldu yani anlatayım. Sünnet çocuğunun performansı. Bu mu sünnet çocuğu? Pardon lan, karıştırdım, şu çocukmuş. Bir an dedim sünnet olan bu mu? Bir dakika, çocuk niye twerk atıyor? Komple mi kestiniz? Manitanın buluştuk diye trip attığı ayrılıp ortam. Oğlum arka plan sonradan eklenmiş san. Hangi birinizi görmemiş sayacağız lan burada bir?
Olimpiyat açılışını izledim şimdi. Of, olimpiyat açılışında Türkiye geçince böyle layık atak mı geçiriyorum bilmiyorum ama böyle tuhaf, tuhaf oldum ya.
Layık atak ne oğlum? Koca nasıl bulunur eğitimi? <laughs> Böyle şeyler yapmayı bırakarak. Şaka yaptım, herkesin bir alıcısı vardı. Zarganı seven erkeklerin beynini arıyorum, bulamadım. Ya şimdi bir de bunlara dalga geçmeyin diyorlar. Zarganlar seninle dalga geçse haklı. Manita canım tatlı istedi. Midemiz bulandı lan. Pencereye atar bir daha kullanmazdım ben ama. Sevgilimin dişimin izini dövme yaptırması tatlılığı. Ülkede IQ gittikçe düşüyor oğlum, nasıl kurtaracağız biz? Ay, ay. Cidden yaptırıyor mu lan? Oğlum harbi yaptırıyor ha. 1 IQ. Bu ne? Ya sizin Allah belanızı. Abi şaka mısın? Sudur arkadaşlar, bu sudur. Alaçatı'ya giderken Insta kısıtlandı. <laughs> Tüh, paylaşım yapamayacaksınız. Ayrıldığımıza göre söyleyebilirim, eski sevgilimi dövemezdin. Bazen her şeyi yorum yapmamak lazım. Abi şaşırdık zaten.
Arkadaşlar
Bu bölümde ayak görmesek şaşırdık. Bir de eleman ayak sıralayacak şimdi.
sıralaması yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Nasıl olacakmış?
Yani bu idare eder bro ya. O kadar kötü değil. Anlatabiliyor muyum?
Harbim brocum ya.
Bunu da 3 atmak istiyorum ben.
Ağzı rahat durmuyor, bakın iyi bakın.
Ya böyle bro. Gerçekten çok kötü bu arada.
Harbi bu arada.
İğrenç ya. Bu ne böyle bro ya? Uy, daha güzel böyle yapmış bu arada. Bu da
Lan kes.
çok çirkin durmuş buraya. Bunları yaptırmayın kızlar, anlatabiliyor muyum? Cidden hiç güzel durmuyor kızlar. Nasıl bir zevkiniz var sizin ya?
Tam üzerici gibi oluyorum. Aklıma bisiklet koltuğu pardon. Esmer ve çok güzel olduğum geliyor.
Bugün ayrılığın bilmem kaçıncı günü, hiç bilmiyorum. Biraz kendimle kalmak istedim. Burada cilve yapıyorum. İyice bir cilve yapıyorum. Bakıyorum acaba ne düşünüyorum
Oğlum videoyu izlerken modum düştü lan. Nasıl bir hayat bu, nasıl, Allah yardım etsin. Abi gençler bitti, veletler bitti, bir de teyzelerle uğraşıyoruz yani. Biz daha ne yapalım burada?
Aşkolar, ben kuaföre gittim.
Bizi ilgilendirmiyor, devam edebiliriz. Sahiplenen erkek uyuyuşu.
Manitasını kavgada uyutan erkek. Daha ne kadar kötü bir şey görebiliriz oğlum. Bunun üstüne başka kötü bir şey göremiyorum. Ama kusacağım. Arkadaşlar olay şu. Kadının kirli çoraplarını falan almak için para ödeyenler var. Bunun üstüne ben bu videoyu bırakırım aga. Her neyse arkadaşlar bu kadar yeterli. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla size yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Nerede videomu tıklayarak önceki görmemiş yorumlara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.